Vın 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 vın.
Miraç ne oldu? Miraç, iyi misin?
İyiyim.
Kaza mı yaptın?
Evet.
A, traktör üstüne devrilmiş. Hemen yardım etmem lazım. Miraç.
Şu şey yapabilir.
Kalkmıyor, kalkmıyor. Şunu kaldırır mısın? Kaldıramadım ben.
Kaldıracağım.
Miraç, gel şu traktörü bir kaldıralım oğlum. Of, kaldırın. Çalışıyor mu? Bir kontrol et bakalım. Otur. Çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Ne yapacağız? Tamirciyi arayalım.
Aa!
Alo.
Alo. Traktörümüz bozuldu.
Neredesiniz? Neredesiniz? Ne oldu? Kaza mı yaptın yoksa?
Evet. Ben Alo. Ben kaza yaptım.
Nerede kaza yaptın abi?
Tarlada.
Tamam, malzemelerimi alıp hemen geliyorum. Evet Miraç, geldim. Ne oldu traktörüne?
Bak, bak ne oldu?
Ne oldu?
Dur çekil.
Tamam. Çekildim, çekildim.
Bak.
Aman Allah'ım, bunun şanzımanları dağılmış.
Hadi tamir edeyim.
Tamam. Şey Miraç, şu anahtarı şeyi ne o penseyi bana versene.
Ben ayarlarım penseyi.
Diğer penseyi de bana ver, şu vidayı sıkmam lazım.
Tamam, ben bunu sıkayım.
Tamam.
Ben sıkı koyayım. Bunun tekeri yamulmuş.
Düzeltiyoruz. Her şey eski haline dönecek. Sabırlı ol. Tamam. Her zaman Başın sıkıştığında beni arayabilirsin, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ben bakayım.
Dikkatli ol. Bir dahaki sefere sakın kaza yapma. Kendine çok dikkat et.
Tamam. Aa, aa, aa.
Yeter abi, yeter. Bence sen traktörü kullanma.
Aa!
Abi sen traktörü kullanma. Ehliyeti manavdan mı aldın?
Ah!
Kalk, tamam. Bir sakin, sakin.
Aa, Yine bozuldu.
Sadece şuradaki vidası gevşemiş. Onu sıktım mı tamam.
Tamam, ben de sıkayım, dur.
Tamam, hadi beraber sıkalım. Onu da sıktık mı gidebilirsin.
Tamam, ben sıkayım şunu ben.
Bana ihtiyacın yok o zaman senin.
Ben de su tornavida yapayım.
Tamam hadi sıkalım şunu. Ben tamirci Mahmut Usta. Beni 7/24 arayabilirsiniz. Hadi Miraç, traktörün oldu. Güle güle. Gözlüğüm düştü.
Daha dur, daha dur.
<laughs>
Aa!
Ne oldu Miraç? Ne oldu? He?
Burnuma saldırdı bu.
Kim o?
Olsun, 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 olsun.
Tamam, at onu gitsin.
Satın.
Hop abi. Abi beni de götürür müsün? Ben yollarda kaldım.
Tamam.
Abi, abi beni de götür. Yağmur yağıyor. Abi, abi ben de varım. Ne olur beni de götür.
Hepinize yer var.
Efendim?
Hepinize yer vardır. Ya geldik inebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Allah senden razı olsun abi.
Bir şey değil.
Abi Allah senden razı olsun abi.
Bir şey değil.
Abi ben seni çok sevdim. Beni evine götürsene. Benim evim yok ki.
Tamam götüreyim.
Sen bana iyi davranır mısın?
Hı.
Tamam. Evinde bana yemek verir misin?
Vereyim.
Hadi beni evine götür.
Tamam. Kasaya bin.
Tamam. Hadi eve gidelim.
Ya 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 ya. Aa sen de mi buradasın? Aa sen de mi buradasın? Aa sen de mi buradasın? Sen de mi buradasın? Sen de mi buradasın? Sen de mi buradasın? Sen... Sizin ne işiniz var burada? He? Bak size arkadaş getirdim.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Miraç bize yemek hazırlamaya gitti. Onu uyutup kaçırmamız lazım. Tamam mı? Bakın ben baltamla geldim. Şimdi onu kaçıracağız. Miraç gelince yemeğimizi yedikten sonra onu uyutup kaçıracağız. Tamam mı? <laughs>
Şimdi hazır. Şimdi bu hazır. Hamburger hazır.
Miraç, ben geldim.
Ha.
Ne yapıyorsun? Yemek mi hazırlıyorsun?
İyiyim.
Yemek mi hazırlıyorsun?
Evet.
Kime hazırlıyorsun?
Ayı.
Ayı mı? Misafirlerin mi var? Bakayım. Aa Miraç, çok misafirim var ama şunu hiç gözüm tutmadı. Nasıl bakıyor bu? Sen korkmadın mı ondan? Ben dişlerinden çok korktum. Sen korkmadın mı?
Yok. Size yemek hazırlayacağım. Şöyle paketim. Şimdi hamburger. Oldu tamam. Şimdi ana kaşık hazırladım. Bak. Ayı.
Nom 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 nom.
Sen de.
Ham ham ham. Çok tatlı olmuşum. Nom nom nom. Ellerine sağlık. Hom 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 nom nom.
Sen de
Hom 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 hom.
Sen de.
Çok tatlı Miraç abi. Ellerine sağlık.
Sen de.
Tamirci Mahmut. Hom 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 hom.
Sen de.
Cik cik cik.
Sen de.
Cik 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 cik. Cik cik cik. Cik cik. Bak bak bak. Çok tatlı. Ellerine sağlık. Tatlı yok mu tatlı?
Tatlı mı?
Evet.
Hemen dur dur.
O ne? O sosis, o sosis. Ben tatlı istiyorum. Dondurma yok mu dondurma?
Dondurma var.
Dondurma getir bize.
Ay dondurmaya bakayım.
Oo çok güzel. Nom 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 nom. Çok güzel hepsi. Ellerine sağlık Miraç, bize çok iyi baktın.
Gel bakayım.
Ne oldu? Miraç ne oldu arkadaşlarına? Tabii dondurma yediler, ateşlendiler değil mi? Kaç? Kaç o?
4.
4 mü? 38.4.
Evet.
İğne yapmalısın hemen onlara. Ateş düşürücü.
Düş.
Hayır. Sıra bana gelmeden Miraç'ı kaçırmam lazım. Haydi saldırın.
Hayır bırakın beni. Düş.
<laughs> Miraç'ın işini bitirdim. Onu bayıltıp kaçırdım. Şimdi dünyada en güçlü ben olacağım. <laughs> Ya. Miraç nerede? Bu ne burada? Derecesi de burada kalmış. Burada oturmuş. Miraç gezmiş buralarda. Yemekleri buralarda kalmış. Arkadaşlar, Miraç nerede? Miraç'ı kaçırdılar mı? Burada mı? Sen mi kaçırdın Miraç'ı? Gel buraya. Seni başlayacağım şimdi. Miraç neredesin? Miraç. Miraç. Aman Allah'ım Miraç ne oldu? Miraç kalk. Ne oldu sana? Ne oldu? Anlat. Kendine gel. Kendine gel. Ne oldu?
Ugugi yaptı.
Ugi Ugi mi yaptı? Ne yaptı?
Beni öldürdü.
Seni öldürmemiş, bayıltmış.
Evet.
Bayıltıp kaçırdı mı? Bir daha yabancı kimseyi evine almıyorsun, tamam mı? Bak aldın onu evine, seni kaçırdı. Bir daha yabancıları kapıyı açmıyorsun, kimseyi almıyorsun, değil mi? Tamam.